Arkadaşlar bugün serverımızın 35. günü. Yani bugün planların çıkacağı gün, şöyle görebilirsiniz. 2 saat 8 dakika kalmış çıkmasına planların. Şöyle askerleri kestirmeden, yani saldırı almadan önce askerlerin son halini göstermek istedim size. 757k Phalanx, 321k Kül, 63k, 64k'ya yakında Praetorian olmuş. Yani toplamda 1 milyon 142 bin asker olmuş. Yani bir önceki serverda 1 milyon Phalanx'a ulaşmıştık ama dediğim gibi Külle Praetorian'ın olması 1 milyon Phalanx'tan çok daha fazla yapıyor. Yani demek istediğim Külle Praetorian'ın savunma gücü Phalanx'a göre daha fazla. Yani öyle bile 1 milyon 141 bine ulaşmışız. Gayet güzel bir sayı. Benim kişisel kendi yeni rekorum oldu. Ama bu serverdan sonra biraz ara vereceğim. Artık ne zaman başlarım bilmiyorum. Artık bugün saldırılar da başlar. Planlar çıktıktan sonra onları da size tek tek gösteririm raporları. Arkadaşlar serverımızın 36. günü. Dün akşam bir operasyon çekilmiş. Şöyle hemen taponu göstereyim sizlere. Açık ara savunmada birinciyiz. Şöyle geneli göstereyim. Genel savunmada da 1 milyon 164 binle genel olarak da birinciyiz. Hemen şöyle raporlara geçeyim çok bekletmeden. Şöyle 90K'lık paralı 24K'lık bozkırlı bir orduyla bizim eşsiz mimara saldırmışlar. Eşsiz mimara bir operasyon çekmişler ama hiçbir zarar almamışız. Yani tılsım olduğu gibi duruyor tabii ki de. Şöyle gördüğünüz gibi askerlerimizin bir kısmı kesilmiş ama yani başarıyla savunmuşuz. İlk raporumuz böyle arkadaşlar. İmplerle Fohlar birleşmişler. Bu impler Foh'tan güzel bir dayak yedi server başında. Bizle ittifaklardı. Baktılar hani biz onlara saldırmıyoruz, şey etmiyoruz. Bizi bahçede gördüler. Bahçıvan zannettiler herhalde. O yüzden Fohlarla birleşip dayak yedikleri için bize saldırıyorlar. Saldırsınlar, sıkıntı yok. Şöyle 78K'lık Emperian, 31K'lık Sezaris ordusunu çakmışız. Burada hazineden bir level alabilmiş arkadaş. Ardından şöyle 238K Tokmak, 35K Toyton, 21K'da Koçbaşı yollamış. Suru bayağı bir düşürmüş. 20'den 8'e düşürmüş. Ardından şöyle bakalım. 146K Tokmak, 33K Toyton, 2K'da Koçbaşı yollamış. Bu da surdan bir level alabilmiş. Ardından şöyle 132K paralı 57K Bozkır kesmişiz. 14K'da Koçbaşı yollamış. Suru tamamen yıkabilmiş. Ama içeride güzel savunma olduğu için yine sıkıntı olmamış. Şöyle bakayım ne kadar savunma varmış.
Yani içeride aslında güzel bir savunma varmış. Çoğu da bizim askerlermiş zaten. Şöyle 116K tokmak kesmişiz. 26K Toyton, 8700'de Koçbaşı. Ardından 123K paralı, 42K bozkır kesmişiz. Şöyle devam edelim. 108K okçu, 35K bozkır. Ardından 12K kadar da bir akasir varmış. Akasir mi diyorlardı buna Türkçesinde, yoksa tam emin değilim. Marauder da olabilir. Ne diyorlar Türkçe emin değilim. Şöyle küçük bir ordu daha kesmişiz. Devam edelim. Yine orta büyüklükte bir Cermen ordusu kesmişiz. Yine bir Cermen ordusu daha İngilizlerden. Dediğim gibi operasyon çekmişler ama başarılı olamamışlar. Defte açık ara birinciyiz Tapon'da. Genel olarak da birinciyiz. Gayet güzel gidiyor. İnşallah server'ı böyle birinci bitiririz. Gelişmeler oldukça yine güncellerim arkadaşlar.
Arkadaşlar selamünaleyküm, tekrardan aynı videonun içindeyiz ama birkaç gün oldu video çekemedim. Bunun sebepleri var. Öncesinde Romanya'ya gitmek zorunda kaldık. Ben daha önce kanalda belirttim mi bilmiyorum. Güvercinciyim arkadaşlar. Onun için Romanya'ya gittik. O yüzden bu raporlar falan filan geldiğinde, WoW raporları geldiğinde oyunu pek takip edemedim. Şimdi bir de tam oyun bitmeden 2 gün önce, yani bir gün önce Türkiye'ye geldim. Bir gün konaklayarak, yolda kalarak vesaire yine raporlara çok hakim olamadım. Yani oyun neredeyse ben geldiğimde tam oyun bitti. O yüzden raporları gösteremeyeceğim arkadaşlar. Sadece hatıra kalması açısından şöyle çekmek istedim. Şurada gördüğünüz gibi oyunda savunmada birinci olduk arkadaşlar. Bunun için öncelikle ortağım Raizel'e çok teşekkür ediyorum. Kendisi Malezyalı bir arkadaşımız. Yani o olmasaydı 12 saat vardiyayla baktık oyuna hep. O olmasaydı bu raddeye gelemezdik kesinlikle. Onun ardından Ahmet'le Ali Can'dan nickli Ahmet kardeşime, bir de Faruk abiye teşekkür ediyorum. Yani zamanım olmadığında hep temsilcilikle bana yardımcı oldular. Onlara teşekkür ediyorum. Bir de çok büyük teşekkürlerden birini de Mehmet abiye, Mehmet Paşa'ya yollamak istiyorum. Zaten dediğim gibi bilmeyen yoktur. Beni tanıyıp da Mehmet Paşa'yı Travian videolarından tanımayan yoktur. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi dediğim gibi burada birinci olduk ama şöyle göstereyim, gıdı gıdına olduk. Yani gıdı gıdına dediğim İkinciyle aramızda çok bir fark yok. Şöyle ben 2.999.000 kesmişim. İkinci de 2962.000 kesmiş. Yani yanlış takip etmediysem telefondan bakmıştım. En son WoW 99. seviyeyken bu arkadaş birinciydi arkadaşlar. Yaklaşık şöyle bir 200-300K'da aramız vardı. Mehmet abi bunu görmüş. Kendisi sağ olsun. WoW'daki defleri öyle bir ayarlamış ki WoW tam 99. seviyede artık server bitti bitecek. Ben dedim hani birinci olamayacağız artık, yapacak bir şey yok. Zaten belirtmeyi unuttum. WoW'u da kuramadık arkadaşlar. Onun da hikayesini anlatacağım şimdi. 200-300K bir fark vardı. Son bir saldırı geliyormuş. Mehmet abi sadece benim defleri bırakmış. Oradan güzel bir def puanı kasarak beni birinci yapmış. Yani kendisi bana yazdı. Sırf sen birinci ol diye böyle yaptım vesaire diye. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yani bir server birinci bitirmek gerçekten çok güzel oldu benim için. Hatıra olsun diye çekiyorum bu videoyu da zaten. Şöyle arkadaşlar WoW'u da göstereyim. WoW da arkadaşlar bu Ruslar tarafından kuruldu. Folk Birliği tarafından 100. seviyeye ulaştılar. Gördüğünüz gibi biz 82'deydik. Arkadaşlar bu 70-80 level civarı olduğunda ben dediğim gibi tam takip edemedim ama bizim saldırı orduları güzel bir operasyon yaptı. Önden 27-28 K mı ne koçbaşı girmiş ama sadece surdan tek bir level alabilmişiz. Yani içeride acayip bir def varmış. Yani bütün birlik olarak bütün alt birlikleri, üst birlikleri herhalde güzel bir savunma basmışlar. O yüzden 27K koçla bile sadece bir seviye alabilmişiz surdan. Bir de eşsiz mimarları yoktu. Yani sadece büyük mimarları vardı. 3x etkili. Ona rağmen surdan bir level alabilmişiz. Ardından giren ordular da zaten WoW'dan seviye alamadığı için önde kaldılar. Onlar bizden birkaç seviye alabildi nasılsa. Yani tam nasıl işledi bilmiyorum ama. Bu arada arkadaşlar şöyle şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Biz bütün server'a karşı oynadık. Bu serverda yani şu gördüğünüz Foh, Black hariç yani onlar da çok organize değildi. Ne savunmada ne saldırıda bize yardımcı olamadılar. İttifakımız olmalarına rağmen ama yine de teşekkür ediyorum kendilerine. Foh, Joker, CR var. Bu impler. Bu impler Fohlarla aynı bölgedeydi. Dediğim gibi çok güzel bir dayak yediler bunlardan. Bunlar da bükemediği eli öpmek yerine yalamayı tercih ettiler. Onlarla beraber oldular bize karşı WoW'da. Hiç sorun değil. Yani bütün server'a karşı oynayıp ikinci olmak da gayet iyi yani. Sonuçta 3 birliktik ama yani bütün server'a karşı oynadığınız zaman illaki bir yerden sonra tıkanıyorsunuz arkadaşlar. Hani o konuları çok da deşmeye gerek yok. Herkes fıtratına göre hareket ediyor tabi.
Şöyle arkadaşlar birlik savunma birinciliklerine bakalım. Saldırı birinciliklerine. Saldırıda birinciyiz 15 milyon puanla. Savunmada da ikinciyiz arkadaşlar. Yaklaşık bir herhalde 40 milyon puanımız oluyor toplamda. Şöyle top 10'a bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi 1 milyon 61 bin puan olmuş yine bu hafta. Ama artık WoW kurulduktan sonra güncellenmediği için 4. sırada kalmışız. Bakalım bu hafta nasıl bir madalya verecek bize. Büyük ihtimalle dördüncülük verecek. Geçen haftada arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 1 milyon 931 bin 421 puanla birinci olmuşuz. Profilimizde gayet güzel gözüküyor. Yani bunu aldığıma da çok sevinmiştim. Yani arkadaşlar durumlar böyle. Raporları dediğim gibi pek takip edemedim. Yurt dışına gittim, Romanya'ya. Ardından bir gece konaklayarak Türkiye'ye, Bursa'ya falan geldim. Bu raporları takip etmeye pek vaktim olmadı. O yüzden toparlayamadım. Affedin beni. Bu videoyu da sırf yani bu server şöyle hatıra olarak kalsın. Neler yaptık, nasıl bitirdik. Yani gördüğünüz gibi WoW'u 82'ye kadar da kurmuşuz. Çok da kötü değil. Yani sağlık olsun diyelim. WoW'u kuramadık. Bireysel olarak güzel bir başarıya ulaştık. Birlik olarak da herkes elinden geleni yaptı. Özellikle Mehmet abi yani organize olma konusunda çok uğraştı. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Videoyu da böyle yavaştan bitireyim arkadaşlar. Soracak olursanız toplamda ben hesapladım. Aşağı yukarı 1 milyon 250 bin, 1 milyon 300 bin civarı asker bastık toplamda. Yani başka anlatabileceğim bir şey sanırım yok. Şöyle son defa bir bakalım. Şöyle gözüksün ekranda, hatıra olarak kalsın. 299.353 milyona da ulaşamamışız. Yaklaşık 650 asker kalmış. 650 puan kalmış. Yani böyleydi arkadaşlar. Çok zevkli bir server oldu benim için. Yani oyundan zevk aldım. Bazı haksızlıklar oldu. Kahpelikler oldu. Yani oyundur, olabilir. Yine de benim için yani kişisel olarak güzel bir server olduğunu söyleyebilirim. Yani grupta arkadaşlarımız da gayet güzel bir server olduğunu söyledi. Bir de arkadaşlar savunmada birinci olduk ama nüfusta 158.yiz. Yani o da biraz garip olmuş. Yani böyle olması benim için daha güzel. Ben nüfus kasmayı çok sevmiyorum. Zaten şöyle profilde de görebilirsiniz. Hani benim en çok savunduğum felsefelerden biri Travian'da ordu gücü içi boş köyden güçlüdür diye. Yani ben böyle düşünüyorum.
Şöyle 158, savunmada da bir. Yani tam benim hedeflediğim gibi oldu. Güzel oldu. Arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir. Yani bu server gerçekten çok büyük bir emek verdik. Her gün 12'şer saat oynadık. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı unutmayın. Yani bir dahaki server ne zaman başlayacağım bilmiyorum ama yani biraz bir ara vermeyi düşünüyorum. İlk önce biraz dinlenmeyi düşünüyorum. İşlerim de var biraz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup yorum atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize saygılar, selamlar. Görüşmek üzere.